Merhabalar arkadaşlar, Dileğin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere daha önce bu modeli bir kumaş parçasında göstermiştim. Bez parçasında gösterdiğim için bu yapmış olduğum siparişlerin kırmızı ve beyazdan yaptığımı göstereceğim. Böyle floş oyası üzerine çok güzel bir yazma modeli. Şimdi bunu Yemeni'de nasıl yapıldığını göstereceğim. Böyle bir mürdüm yazmam var. Arkadaşlar iki zincirle kenarını ben tığladım. Şimdi böyle bir floş iple kalın 9 kat çetik ve patik ipi diye bunu kullanıyorum ben. Leylak marka çetik ve patik ipi 9 kat bunu kullanıyorum ben. Arasından daha düzgün ve tok durması için. Ve mürdümde bir ipim var. Bu iple başlayacağım. Çok arkadaşlarım bir tekrar anlat diye bez parçasında anlamadıklarını söylediler. Yazmada iki siparişi teslim etmedim. Bunları göstermek için YouTube kanalı izleyicilerime beraber şu an yapalım istiyorum. Şimdi mürdüm yazmam var böyle. Ben bunu iki renk olduğu için bunu tercih ettim. Mürdüm ve beyaz rengi var. İki renk yazmalara daha hoş duruyor. Ben bunu iki zincirle tığlamıştım. Bilmeyenler olursa kıvırmasını da bir ara göstereceğim. Şimdi bu mürdüm rengin içinde beyaz olduğu için beyaz floş ipimi alıyoruz. Ağır ağır anlatacağım arkadaşlar. Bunu ve mürdüm ipimi alıyorum. 9 kat çetik ipi diye tuhafiyelerde satılıyor arkadaşlar. Şimdi bir zincirle bunu yazmanın tam köşesine buradan tutturuyorum. Gördüğünüz gibi tam bu hizada. Şimdi floş ipimi uç kısmından alıp Şu ucundan, tam bu köşesinden bunu sıkılayacağız arkadaşlar. Böyle. Bu aradan çıkmaması için. Şöyle yakından da göstereyim. 5 zincir çekiyorum. Bunu floşu arasında yürüteceğim için şöyle bir seferde çekiyorum. Elimle düzeltip böyle kıvırıp bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir kirpik oluştu. 5 zincir çekip gördüğünüz gibi şuradan iki tane de atlayıp iniyorum aşağı. Floş ipimiz biraz kıvrıldı. Bunu elimle böyle düzeltiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi bu floş ipin dönmelerini yapamamış arkadaşlar. Şöyle kıvırdığımız zaman bir seferde böyle yapıp aradan bir kere de çekiyoruz arkadaşlar. Elimle böyle bir zincir çekip kirpik oluşuyor. 5. Bu direkler hep 5 zincirli. İki tane kafes gibi atlıyoruz burayı. Ben aralarında ikişer bıraktım buradaki gibi. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakından beyazda daha belli oluyor. Bu çetik iplerini de 9 kat olduğu için arada yürütüyoruz bunu. Şimdi çiçeklerini yapmaya geçiyoruz. Bu kırmızı mesela. Şu kırmızının çiçeğini yapacağız. 1, 2, 3, 5 zincir. Ben daha dik durmasını istemiyorum. Çok büyük olmasın diye 5 zincir çekiyorum. Şimdi çiçeğini yapacağım aynı şekilde. Bu floş ipimi şöyle tutup döndürüyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum.
Topluyorum bir zincirle. Birinci kirpiğim oluştu. Tekrar tığımın arasından geçiriyorum. Bir zincirle biraz floş ipimi çekip ikinci kirpiği yapıyorum gördüğünüz gibi. İkinci kirpik oluştu. Tekrar üçüncü kirpiği yapıyorum. Böyle elimle attırıyorum. Üçüncü kirpik de oluştu. 5 tane yapacağız böyle. 5 olacak böylece kirpiklerimiz. Dördüncü de yaptık. Şimdi beşincideyiz arkadaşlar. 5 taneyi aynı hizada elimle ayarlıyorum. Daha sonra tam bu bitiş başlangıç noktasından bittiği yerden, yani başlangıca tekrar geçiyoruz. Burayı bir seferde toplayıp bir zincir çekiyoruz. Şöyle kirpik oluştu. Yani ortada iki tane bırakıp bir çiçek yapıyoruz. 2, 4, 5 zincirle 2 tane tek atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Mürdüm de beyaz da çok hoş oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi arasında iki tane böyle bırakıyorum. Ben iki tane yeterli görüyorum arkadaşlar. Çok çiçekler minik olduğu için 3-4 tane güzel durmuyor. Tekrar ara çiçeğini yapıyoruz. Küçük minik bu örümcek gibi duruyor kafesi. 5 tane zincir çekiyorum. Floş ipe dikkat ederseniz böyle duran şöyle tığımı bunun altından alıyorum arkadaşlar. Altından alıp elimle bir seferde çekiyorum. Elimle düzeltiyorum. Tek seferde böyle kirpik gibi oluştu. Sökülmesine gerek bile yok. Tığıyla bir sefer tutturduğum zaman hiç sökülme olmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. 3, 4, 5. 5 zincirle bak, elime dikkat ederseniz tığı üstten değil alttan alıyorum arkadaşlar. Böyle elimle hemen kirpiğin üstünden tutturup sıkılıyoruz.
5 zincirden sonra tekrar 5 zincir çekiyoruz. 5 zincir çekip 1 2 atlayıp 3. sıkıca batıyoruz. Floş ipimizi gerdiriyoruz. Şimdi çiçeğine tekrar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 3 çiçek yapmamı istediler arkadaşlar. Tekrar anlatmak istiyorum. Şimdi tersinden alıyoruz floş ipimizi. Bir seferde çektik arkadaşlar. Elimle yatırıyorum. Şimdi birinci kirpiğimi yaptım. Şimdi tersinden alıyoruz. Devamlı floş ip tersinden olacak. Elimle ayarlıyorum. Tekrar bir zincirle öne geliyor böylece. Tekrar tersinden alıyorum. Böyle elimle düzenliyorum. Üçüncü kirpiğim de oluştu böylece. Tekrar tığımı arkadan gördüğünüz gibi yavaş gösteriyorum, daha iyi anlayabilin diye. Böyle 4 oldu. Son kirpiğimizi yapıyoruz. Böyle elimle düzeltiyorum. Beşinciyi de tutturuyorum. Bitiş noktasından en başa gelişe böyle batıyorum tekrar. Bir zincirle sıkılıyorum arkadaşlar. Böylece kirpiklerimiz, çiçeğimiz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5. Hep 5 zincir çektim arkadaşlar. Siz daha büyük yukarıda çiçeklerin daha yukarıda olmasını istiyorsanız 6-7 zincir de çekebilirsiniz. Şöyle hoş bir görünüm oldu. Floş ipimizi ütülediğimiz zaman hiç kırışmıyor. İğne oyası gibi bir model. Ben bu modeli çok beğeniyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü de yapalım. Daha iyi anlamanız için.
5 zincirden sonra floş ip devamlı arada yürütüyoruz arkadaşım. Şöyle tutturuyoruz. 2 tane araya koyduğumuz için 5. 5 zincirle 1 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye tekrar batıyoruz. Aradaki floş ipimizi şöyle dengede tutmak için hafifçe içinden çekiyoruz. 3 4 5. Tekrar tersinden elimi yatırıyorum ve kirpiğimin oluşmasını sağlıyor bu parmağımızla tuttuğumuz için. Yavaş gösteriyorum ki daha iyi anlayabilin diye arkadaşlar. Böylece arasındaki iki kirpik de oluştu. İki renkli yazma olduğu için ben bu mürdümde göstermek istedim. Şimdi bir tane daha çiçek yapalım. 3, 4, 5. Bakın arkadaşlar, burayı biraz daha ağır göstermek istiyorum. Şunu tersten, floş ipin tersinden alıp böyle bir seferde çekiyoruz. Elimle böyle tutuyorum. Bunu çekiyoruz. Şuradaki floş ipimiz kirpiğimizi böyle düzeltiyoruz. Tekrar ikinci kirpiğimi yapıyorum. Bu şekilde kirpikleri ayarlamam için tığıyla da böyle düzeltiyorum. Naylon ip olduğu için biraz kayma yapıyor ama tığıyla sıkı tutturmamız lazım. Böyle bir seferde burayı çekiyoruz. Şuradan elimle yatırıyorum. Bunu aynı hizada tutmak için. Kirpiklerimiz kayma yapabiliyor. Ama yaptığımızda da ütülediğimiz zaman hiç karışma olmuyor arkadaşlar.
Floş ipimizi ben çok çektiğim için biraz floş ip de küçüldü. Bunu yeniden yapayım sizlere. Floş ipini çok çektim. 4, 5. Şöyle yapayım. Böyle yaptığım zaman şu elimle birinciyi yapıyorum. Alttan bu floş ipi çok çektiğimiz zaman kirpik küçülüyor arkadaşlar. Şöyle büyük yapıp elimizle ayarlayabiliyoruz. Böyle. İkinciyi de yaptım. 3. Üçüncü kirpiğimiz de oldu. Şöyle elimle de düzelteyim. Şöyle güzel bir kirpikler oluştu arkadaşlar. İpiniz düzgün bir şekilde olması için arkadaşlar 9 katlı leylak marka çok güzel oluyor. Aralarında ipin ayrışması olmuyor. Bu leylak markayı ben diğer markalardan da aldım ama iplerinde böyle kalkmalar oldu. Şimdi bu leylak markayı kullanıyorum. Çetik ve patik ipi. 9 kat polyester. Bunu alabilirsiniz. Şimdi çiçeğimiz de bitti arkadaşlar. Böyle 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar böyle iki tane atlayıp üçüncüye böyle battım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş bir model oldu. Ben bu modeli çok yaptım arkadaşlar. Elim alıştığı için çok severek yapıyorum bu modeli. İğne oyası gibi duruyor. Siz de bu modelden yapabilirsiniz. Mürdüm beyaz da çok güzel açtı. Gördüğünüz gibi Yorumlarda bilmediğiniz bir şeyler olursa, yapamadığım nasıl bir şeyle sorunla karşılaşırsanız size yorumlarda yazabilirim. Böyle kırmızıyı da göstereyim. Kırmızı model de beyaz da çok güzel açtı. Mürdüm de kırmızının üzerine göstereyim. Yaptığım model çok güzel gösterdi. Siz de yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.